Pandemi ve konut fiyatlarındaki artış sonrası Tiny House diye adlandırılan küçük evlere doğada vakit geçirmek isteyenlerin tercihlerinden biri oldu. İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Tiny House fuarına İstanbullular yoğun ilgi gösterdi.
Artık yüz metrekarelik bir evi yirmi metrekareye sığdırmak mümkün. Üstelik kalabalık şehirlerden uzakta, doğayla iç içe.
Özellikle pandemiden sonra bu tip şeyler benim ilgimi çekiyor. Taşınabilir olması iyi. Betonun içine gömülmüşüz yıllarca.
Tiny House yani küçük ev. Avrupa ve Amerika'nın ardından Türkiye'de de oldukça popüler. Sebebi pandemi ve artan konut fiyatları.
Bir evde bir insanın ihtiyacı olan her şey yer alıyor. Yani müstakil ev ihtiyacını karşılayabildiği bir ortam hazırlıyor bize.
Tiny House'lar her ne kadar metrekare olarak ufak olsalar da içlerinde salon, yatak odası, mutfak ve banyo bulmak mümkün. Şu an içerisinde bulunduğumuz küçük evin kullanım alanı yaklaşık otuz dokuz metrekare. Fiyatı ise üç yüz seksen bin liradan başlıyor, beş yüz bin T L'ye kadar çıkıyor.
sekiz metre, yedi metre, altı metre, yani dört metreye kadar olan yapılarımız var ve bunlar yükseklikleri ve içerisinde bulunan oda sayılarına göre değişiyor. İçeride kullanılan malzemelere göre de değişiklikler var.
Bir arazi almayı düşünüyoruz. Oraya tiny house koymayı düşünüyoruz. Dünyanın gidişatı malum. Ee, işte pandemiler, e, o yüzden kendimiz şehir hayatından çıkıp artık köy hayatına yönelmeyi düşünüyoruz.
Türkiye'de ilk kez düzenlenen Tiny House fuarında yeni tasarımlar görücüye çıktı. Otağı andıran evler en çok ilgi çeken yapılardan oldu.
Maliyetleri düşük, ısı izolasyonu oldukça iyi seviyede ve en önemlisi de estetik bir yapı türü. İstediğiniz gibi dekor edebilirsiniz. İki bölmeli bir oda yapabilirsiniz. İçerisinde zaten tuvaleti, banyosu var.
Fiyat aralığı nasıl peki?
altmış bin T L'den başlıyor.
Sadece evler değil, ev dekorasyonunda kullanılan ürünler de sergilendi.
Bir tiny house'unuzun önüne ya da bir evinizin bahçesine bir kış bahçesi olarak da kullanabiliyorsunuz. on iki bin lira civarında ekonomik de bir ürün.
Ziyaretçiler evleri beğense de yüksek fiyatlar hayallerini sekteye uğrattı.
Dört kişilik bir aileyiz. İşte tarlamız var ama bütçemizi çok çok üstünde tabii fiyatlar.
Her zaman düşünüyoruz tabii böyle bir şey ama fiyatlar tabii biraz her şeyle birlikte fiyatlar da pahalı gibi.
Almak için bakıyoruz.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar e, yüksek. Üzerine ekledikçe daha da yükseliyor.